Patates kabuklarını değerlendirmek için yaptığım patates üretim düzeneği bu arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz bir boru var ve iç içe geçmiş iki kovadan oluşuyor. Kovan, iç kovanın içinde alttan patatesleri rahatlıkla toplayabileceğimiz kesik kesik olan bölmeler var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Patatesler burada sürekli olarak alttan, e, elle toplanabiliyor arkadaşlar. İsterseniz o şekilde toplayabilirsiniz ama ben düzeneği, e, bir çalışma için ne kadarlık bir üretim patates çıkıyor bir görmek için hem de sistemi size tanıtmak için komple şu an toprağını boşaltıyorum arkadaşlar. E, çıkan patatesler, bebek patatesler ve normal patatesler olmak üzere, e, ürünleri de ne kadar miktar olarak da görmek istedim. Bunları bu yazın başlangıcında attım kabukları arkadaşlar ama bu sistemi komple de sürdürülebilir bir şekilde, e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu bölmeden patatesleri, ihtiyacınız olan patatesleri alıp yukarıya tekrar toprak ve evsel atıkların ilavesiyle sistemi sürekli hale de getirebilirsiniz. Ki amaç da zaten buydu benim için. E, bu şekliyle ama şu an bir sistemi görelim. Ben buradan patatesleri aldım arkadaşlar. O zaman kabaca bir hesapla yedi yüz elli gram arası bir, yedi yüz elli bir kilo arası bir, e, ürün alınabileceği kanaatindeyim. Toprağın cinsine bağlı olarak ve evsel atıkların, e, miktarına bağlı olarak arkadaşlar. Bunu, e, eğer yaklaşık ayda bir kilogramlık bir tüketim varsa bize o zaman on iki ay için on iki adet gerekiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar benim iki tane bir, e, çıkarımım oldu. Ya bu sistemi bebek patates üretim olarak kullanabilirsiniz ya da eğer süreklilik olarak kullanmak isterseniz, e, bunun, e, çok iyi bir şekilde, e, at-, evsel atıklarla ya da bitkiyi kuvvetlendirecek çünkü, e, malzemeler koymanız lazım. Çünkü toprak yetersiz kalıyor anladığım kadarıyla. E, birincisi bu. İkincisi sera ortamında kesintisiz denemek gerekiyor arkadaşlar. Bu arada sistemdeki patates bitkisini daha iyi gelişebileceği bir yere naklettim arkadaşlar.